Ve veda zamanı. Bazen kendi kendime bu kadar çok insana ihtiyacımız var mı diye soruyorum. Öyle çok sosyal arkadaşlarım var. Gerçekten çok çok sosyal arkadaşlarım var. Ben çok sosyal biri değilim. İtiraf etmek la- lazım. Kendi adıma söylüyorum. Neredeyse haftanın üç günü birileriyle görüşüp haftanın iki günü birileriyle dışarı çıkıp böyle neredeyse her günü değerlendiren arkadaşlarım var. Ben yapamıyorum. Ben Sabahattin Ali ile aynı fikirdeyim. Öyle demişti ya Sabahattin Ali. Pek az misafirliğe gitmek ve pek az misafir çağırmak istiyorum. Bir sürü fesat ve dedikoducu insanla ahbaplı, ahbaplık edip ne olacak ki? O yüzden çok daha az insanı sokuyorum hayatıma. Ben de daha az insanın hayatına dahil olmaya çalışıyorum. O zaman başınız daha az ağrıyor. Hangisi doğru bilmiyorum. Ama ben bu taraftayım. Benden bu akşamlık da bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.